Bu bedenin sahibi kimdir? Bu beden mülkünün sahibi kimdir? Bütün mülkün olduğu gibi malikel mülk olan, mülkün tek sahibi olan Allah'tır. İşte bu dünyada bu bedenin sahibinin dilediği gibi tasarruf etmek gerekir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Mübarek kardeşlerim, Dua Kardeşliği programıyla hak yolda değişimimizi ve gelişimimizi hak yolda tamamlayarak kazanılmış hayatımız için birbirimizle ibadetin özü olan duayla yardımlaşmaya, gayret etmeye devam ediyoruz inşallah Teala. Bu hafta birlikte Rabbimizin bize bahşettiği bu beden mülkünü ve bu beden mülkündeki bize bahşettiği ellerimizi, ayaklarımızı ve bunlarla bundan sonraki hayatımızı hak yolda kazanabilmek için dualaşacağız, dualar edeceğiz birbirimize inşallah Teala. Cenab-ı Allah İnşikak suresinin on dokuzuncu ayetinde لَتَرْكَبُنَّ tabagan an tabagin, yani bize buyuruyor ki halden hale dönüşeceksiniz, tabakadan tabakaya, boyuttan boyuta değişeceksiniz. Ve insanoğlu gerçekten boyuttan boyuta değişerek hayatı, ömrü, sülûku, seyri sülûku devam etmektedir. Her boyutun da kendine göre bir bedeni var değil mi mübarek kardeşlerim? Ruhlar aleminde ilk yaratıldığımızdaki bir insan e, ve sonrasında anne karnına bir sudan bir nutfeden anne karnına geçince dokuz ayda bu dünyadaki yaşam aracı olan bedene hazırlığa geçiyor ve bundan sonra da yaşayacağı hayattaki bedene hazırlığını buradan tamamlayarak berzah alemi, kabir alemi ve ahirdeki sonsuz cennet, cehennem alemine değişerek, dönüşerek, boyuttan boyuta geçerek devam ediyor. İşte bu bedenimiz ilmullah'ta, yani Allah'ın ilmi bir suretidir. Bu suretin arzı bedenimiz, seması ise idrakimizdir. Bu bedenin sahibi kimdir? Bu beden mülkünün sahibi kimdir? Bütün mülkün olduğu gibi malikel mülk olan, mülkün tek sahibi olan Allah'tır. İşte bu zandan kurtulmamız gerekir. Bu bedeni kendimizin zannetmekten kurtularak bu bedenin Allah'a ait olduğunu, bize bir emanet olduğunu bilerek, ilminin suret olduğunu bilerek, gayret ederek bundan sonraki bedenimize hazırlığımızı yapmamız gereken yerin adı da dünyadır mübarek kardeşlerim.
İşte bu dünyada bu bedenin sahibinin dilediği gibi tasarruf etmek gerekir. Eğer bu beden benimdir, ben istediğimi yaparım, istediğim gibi de davranırım dersek, bu bedenin bize ait olmadığını nerede öğreneceğiz biliyor musunuz? Ayet-i kerimelerden de belirtildiği gibi ahirette, cehenneme vardığımızda Ya Rabbi biz şimdi bildik. Eğer bizi tekrar geri dünyaya geri döndürürsen biz bu beden seninmiş gibi tasarruf etmeye gayret edeceğiz diyeceğiz ama geri dönüşü olmayan bir hale geçmiş olacağız artık. Onun için bu bedenimizle bu dünyadan nar mı, nur mu biriktireceğiz? Bundan sonraki alemimize o gayretlere sarf edeceğiz. İşte bu bedenimizle yaptığımız enerjilerden dönüşünce ne diyoruz? Günah diyoruz, sevap diyoruz, şer diyoruz, hayır diyoruz, nar diyoruz, nur diyoruz. Onun için bu bedenimizle yaparak nurumuzu biriktirirsek ahir alemde, berzahta, kabir aleminde nur ehlinden, nur ashabından olur, nuru bir bedene sahip oluruz. Yok bu dünyada bu bedenimizle işlediğimiz amellerle, işlediğimiz fiillerle nar oluşturursak, yani ateş, şer oluşturursak, günah oluşturursak bundan sonraki bedenimize nar biriktiririz, ateş biriktiririz. Ateş ehlinden, nar ehlinden, nar ashabından olur, cehennem ashabından olmuş oluruz. O zaman da kaybedenlerden oluruz. Ama biz hak yolda kazanılmış bir hayat için birbirimizle dualaşmaya gayret edeceğiz mübarek kardeşlerim. Şeytan ve nefsin şerri birleştiğinde ne yapıyorlar? Bu bedenimizin fıtratan olan hazlarını, hazlarını kullanarak bu şeytan ve nefis, nefsin şerrinden emir alırsa bu beden ve bu beden oraya emir verirse nefs-i emmarenin kölesi olmuş, nar biriktirmiş oluyor. Allah bizi bundan muhafaza eyleyip nur biriktiren bedenlerden eyleyiverir inşallah. Bugün bedenimizin ellerimiz ve ayaklarımız için dua edeceğiz inşallah. Bir hafta boyunca hem tefekkür edeceğiz, hem gayret edeceğiz, hem dua edeceğiz. Ellerimizle ve ayaklarımızla nur biriktirmeye, ellerimizin ve ayaklarımızın bugüne kadar yanlış alışkanlıklarından, yanlış adetlerinden, yanlış yere yürümesinden, yanlış işler yapmasından tefekkür edeceğiz. Elin afetlerinden, ayağın afetlerinden, elin nuruna, rahmetine, ayağın nuruna, rahmetine hicret etmeye, duayla birbirimize gayretle inşallah düzelmeye, sonra diğer uzuvlarımız için de dualara, düzelmeye, nur biriktirmeye, bundan sonraki bedenin hazırlığını yapmaya hep birlikte inşallah gayret edeceğiz. Bu elimizle biz bir kişinin yüzüne vurabiliriz veya bir yetimin başını okşayabiliriz. Birisinin ölmesine sebep olabiliriz veya birisinin hayat bulmasına bu ellerimizle sebep olabiliriz. Bu ellerimizle bir hırsızlık da yapabiliriz veya bu ellerimizle hayır, hasenat, sadaka da dağıtabiliriz. Bu ayaklarımızla Allah'ın evine de yürüyebiliriz. Bu ayaklarımızla biz şer odaklarının evine de yürüyebiliriz. Onun için ellerimizle ve ayaklarımızla Allah ve Resulünün bize çizdiği yolda helal dairede davranabilmek ve bu ellerimizle ayaklarımızla bundan sonraki yaşam biçimimize nur biriktirebilmek için inşallah Teala dualar edeceğiz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve estağfirullah ve etubu ileyh. Allahümme inni e'udhu bike en üşrike bike şey'en ve ene a'lem ve estağfiruke lima la a'lem. Allahümme inni veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. İnne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemin. İlahi ya Rabbi, indinde fevkalade aciz, zaif, nefsine zulmeden birileri olduğumuzu itiraf eder. Senin azamet ve kibriyandan, eşsiz yüceliğin ve sonsuz bağışlayıcılığın dolayısıyla kereminden niyaz ederiz ki Allah'ım İsmi Azam'ın hürmetine, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine ve henüz hiç kimseye bildirmediğin o yüce ismin hürmetine senden niyaz ederiz ki Allah'ım bizleri sevdiklerinden, kendine seçtiklerinden eyleyiver ya Rabbi. Sevdiklerinle birlikte beraber bir ediver ya Rabbi. Rızanı ilahin doğrultusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda hayırlı çalışmalar yapmayı bize öğretiver Allah'ım. Öğrendiğimiz gibi amel edebilmeyi bize nasip ediver. Hayırlı eyleyiver, onu bize kolay eyleyiver ya Rabbel alemin.
İlahi ya Rabbi, bu ellerimizi sana emanet eyledik, sana teslim eyledik Allah'ım. Ya Rabbi bu ellerimizle senin razı olmadığın yerlere dokunmayalım Allah'ım. Senin razı olmadığın işlerle uğraşmasın Allah'ım. Ya Rabbi bu ellerimizle ancak nur kazanmayı bize nasip ediver Allah'ım. Her türlü nardan da bizi muhafaza eyleyiver Allah'ım. Ya Rabbi ayaklarımızı sana emanet eyledik, sana teslim eyledik Allah'ım. Ayaklarımızla senin razı olduğun yolda yürüyebilmeyi Allah'ım. Senin razı olduğun yerlere yürüyebilmeyi bize nasip ediver Allah'ım. Hayırlı eyleyiver, kolay eyleyiver. Ellerimizle ve ayaklarımızla senin hoşnut olacağın amellerde, fiillerde bulunabilmeyi bize nasip ediver. Onu bize kolay eyleyiver Allah'ım. Ve böylelikle bu dünya hayatında nur biriktiren, nur kazanan, kazanılmış bir hayatı ellerimizle ve ayaklarımızla Allah'ım bu dünyada bize bahşettiğin bu beden mülkünde Allah'ım tasarrufu sana ait olmuş olarak tamamlayabilmeyi nasip ediver. Senin tasarrufunda helal dairende Resulullah'ın ve senin hoşnut olacağın hal ile tamamlayabilmeyi bizlere nasip ediver Allah'ım. Ya Rabbi indinde en makbul olacak bir şekilde seni düşünebilmeyi, seni anlayabilmeyi, seni anlatabilmeyi, seni sevebilmeyi, sevdiklerini sevebilmeyi, senin tarafından sevilebilmeyi bize öğretiver Allah'ım. Sevginle sevgisi senin indinde bize fayda verecek kimselerin sevgisiyle rızıklandırıver Allah'ım. Ya Rabbi bizim latif ve kesif olan benliğimizin her bir zerresi için bizim tayin ve tahsisimiz olmaksızın işimize yarayacağını bildiğin bütün nimetleri bize ihsan ediver Allah'ım. Râfi ismin hürmetine, Şefi Habibin şerefine bizleri ara yerde bırakma Allah'ım. Bizleri ayana ve öze yükseltiver Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.